yarış biz yene kadar Noh yakalar hızımızdan ne alıyor karalar tribe bağladı camlı yağalar hadi agalar eğlenelim öte adalar rof agalar bizi yıkamayan adımızı karalar geçmişi kirlenen kafasını oyalar hadi yağalar her bir yarış biz yene Babalar yan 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 Caddede şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece Whatsapp 7.24'te trafik FaceTime Online her gün tavalla balyan Bayılabilene değil bayılana ayran Bana üç gün değil her gün bayram Ama şeyran alem bize hayran sizi kardeş Kervana takılan Z yaktaş İki çarşaf tek gece iki maaş Kuzelimle oluyoruz ay yaş Bizi çekemeyen anten taksın Aytene söyleyin gemileri yaksın Keyfim eşekler gibi battım Yaşıyoruz hayatı fosamız yansın oh, Yakalar hızımızdan ne karalar Teribe de bağladı Hadi agalar, hadi agalar Eğlenelim, rota adalar Ruh agalar, bizi yıkamayan adımızı karalar Geç bir şekillene oyalar Hadi agalar, her bir yarış biz yenene kadar Noh yakalar, hızımızdan nağlıyor karalar Tribe bağladı bağlı dış agalar Hadi agalar, eğlenelim, rota adalar Ruh agalar, bizi